Eğer aesirmc Minecraft MMORPG sunucusuna yeni başladıysanız bu videoyu izleyin. Oyuna ilk girdiğinizde küçük bir kasabada başlıyorsunuz ve karşınızda Validir adında birisi var. Validir ile konuştuğunuzda sizi demirci evine götüreceğini ve onu takip etmeniz gerektiğini söylüyor. Fakat o da ne? Yağmacı haydutlar yolumuzu kesti ve Validir'e zarar vermeye çalıştı. Hemen efsanevi yeteneklerimizi kullanarak onları alt ettik. Zaferin ardından seviye atladık ve Validir bize her seviye atladığımızda üç nitelik puanı kazandığımızı söyledi. Bu puanları slash nitelik yazarak kullanabileceğimizi de ekledi. Ayrıca L tuşuna basarak yaratık ansiklopedisini açabileceğimizi ve burada keşfettiğimiz yaratıkların içinden hangi itemlerin yüzde kaç şansla düştüğünü görebileceğimizi öğrendik. Demirci evine doğru ilerlemeden önce biraz odun kırmamız gerektiğini söyleyerek bize bir balta verdi. Yakındaki ağaçtan odun kırdık ve ardından Validir ile demirci evine doğru yol aldık. Orada çalışma masasını kullanarak tahtadan meşe çubuğu yapmayı öğrendik. Daha sonra Validir bize verdiği kömür ve bakırı fırında nasıl eriteceğimizi gösterdi. Tüm bakırları erittikten sonra işleme masasında ona bir bakır kılıç yapmamız gerektiğini söyledi. Kılıcı yapıp teslim ettik ve Validir yürümeye başladı. Onu takip ederek aesirmc'nin devasa dünyasına adım attık.